Oğlum yürüye yürüye sabah oldu ya.
Harbi ya, sabah oldu.
Sen ışınlandın zaten yarı yolu.
Al. Ha, sende de vardı, sen de ışınlansaydın.
Ben ışınlanamıyorum ki.
Evet doğru ya, senin kılıç bozuk, sana sahte vermişlerdi.
Bende bir bu var. <laughs> Bak.
Allah.
Işınlan. Bana da ver yapsan ya, çok iyi olurdu.
Söz vereceğim. Arkadaş olduk sonuçta. Bir ev yapalım da ilk önce hedefi. Sonra yap vereceğim onları. Allah seni kahretmesin. Nasıl düştün sen oraya?
Ne bileyim. Çıkamıyorum.
Gel hadi. Ağaç kıralım hemen. Ev yapmamız lazım. Hadi.
Ağaç mı?
Evet, ağaç kır. Bayağı bir ağaç kırmamız lazım. Bir stek, ben 200 stek kırsak iyi olur.
Kaç tane kıralım?
Kır bayağı bir. Sen 64 tane kır benden. Bak sen ya da şundan kır. Ver o elindekileri, hazır hazır kırma da. Bekle dur. Bak bana.
Hı.
Ver bana onları, o odunları. Bak şimdi sen git bunlardan kır.
Neylerden?
Bunlardan, şu beyaz odunlardan.
Beyaz. Okey.
Ben de normal odunlardan kırayım. Lan bana geldi, al şunu. En son ver bunları bak. Ben şu ileri doğru gidiyorum.
Git. Neredesin diye bağırdım da şimşek at gelirim.
Tamam.
Allah'ım yarabbim.
Bari bayağı kırayım. Bir stek oldu neredeyse bundan. Bir stek de ondan olunca tamamdır şimdi. Bir stek de beyaz odun olsun. Tamamdır. Yeterli. 55. Şöyle kırayım. Ya yanlışlıkla koyduk. Ya da bu ay 64 tane oldu.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Melih'in o taraftan geliyor. Hemen gitmem lazım. Meteor da düştü. Ne oluyor? Oh, bir şey olmamış inşallah çocuğa. Melih!
Efendim?
Ne oluyor?
Bir şey olmuyor.
Kim yaptı onları öyle?
Ben.
Sen mi?
Evet. Şaka yaptım.
Nasıl, sen yapmıyor muydun?
Ya ben yaptım da şaka yaptım.
He.
Korkma korkma canım kardeşim.
Tamam. Korkuttun beni ama ya.
Ananı avradını yanacağım ha.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ağaç yanıyor. Yok ya, ben onu daha kullanmıyorum. Bu Babi'nin kollarında çalışmıyor.
Senin kendi kolların yok mu?
Ya vardı aslında da artık kullanmıyorum onları.
Ne bileyim. Şu pis herifin yani kardeşinin. Evet, olmadı şimdi.
Neredesin?
Geliyorum. Şimdi sana. Buradayım. Ne yapıyorsun sen ya?
Neredesin? Kaç tane kırdın? Ver.
47.
Ver.
Evet.
Şimdi ver hepsini. Alayım hepsini. Gel şimdi takip et beni. Bunları boş bir alan bulalım. Evi dolu bir alana yapmak istemiyorum. Gel.
Burada yani. O elindeki ne oluyor yani bunlar? Lan?
Kaç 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 kaç.
Ne oldu lan?
Oyuncak oyuncak. Oyuncak silah.
Ha. <laughs>
Hı.
Ne oldu?
Heh, düzeldi ya.
Ne oldu?
Neredesin ha?
Buradayım.
Gel takip et beni.
Çok korkuyorum. Hmm.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Buyur.
Bir şey.
Çok komik.
Değil. Neyse hemen yün toplayalım. Koyunları öldür.
Koyun. Ecelin gidiyor. Siyah koyun.
Aa, şurada da bir koyun var. Koyun var, koyun. Koyun var. Sen siyah, sen beyazları da, sen beyazları, ben siyahları.
Ben siyah topladım.
Kaç tane?
Bak bak. Bir tane çıkmış.
Tamam yeterli. Sen şimdi beyaz topla. 3 tane de kendine beyaz yatak yap. 2 tane kır, hatta öldür. Bir tane de bende var. Gel vereyim sana. Gel. Bende var, daha öldürme. Gel yanıma. Melih gel.
Geliyorum.
Al. Evimizi buraya yapalım.
Nereye?
Şu suya.
Suya.
Hı hı.
Değişik olur.
Ha, suya niye atladın? Suyun içine yapalım mı evi?
Olmaz.
Niye? Ha evet.
Olmaz olmaz. Olmaz.
Oğlum çık oğlum. Gel yanıma hemen çık. Devam edelim neyse daha sonra.
Aquaman.